42. günden herkese selam.
Selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu tontişlerin tam 42. günü oldu. Artık gördüğünüz gibi bayağı evin içinde pıtır pıtır koşturuyorlar. Bu tontişlerin bu oyun hallerini size göstermek istedik. Şapşikler. <laughs> Biraz yaklaştırın. Artık böyle şapşik şapşik oynuyorlar, bakınıyorlar. <laughs>
İki ayağının üstünde duruyordu.
Bu videoda aslında biraz sohbet edeceğiz. Hem de bu tontişleri size göstereceğiz. Yavrularla ilgili bazı gelişmeler var. Onlardan haberdar etmek istedik sizi. Biliyorsunuz bizde bir adet yavru kalacaktı. Hangisinin kalacağına henüz karar verememiştik.
Herkes soruyordu. Hangisi kalacak, hangisi kalacak? Tahminler vardı. Tahminler <laughs> doğru diyebiliriz aslında.
İlk aklımızdaki yavru <laughs> bu tontişti. Evet, çoğu takipçimiz doğru bildi. İlk bizde kalacak yavru gri dobişko. Ve biliyorsunuz bir adet bizde kalacaktı. Sonradan bazı gelişmeler oldu. İlk yavrumuz bu gri dobişko oldu. Sonrasındaki aslında planımız neydi? Bir adet yavru bırakıp diğerlerini, ya en azından hani şunu söyleyeyim, bizi ilk bu videoda tanıyanlar için, erkek kedi bizim kedimiz değildi. Yani erkek kedi başkasının kedisiydi. Yavrulardan iki tanesini erkek hakkı olarak karşı tarafa vereceğiz. İlk defa biz bu videoyu ile tanıyanlar olabilir. O yüzden bu şekilde söylemek istedik. Çünkü soruyorlar satılık mı, sahiplendiriyor musunuz diye. <laughs> Satılık da değil, sahiplendirmiyoruz da arkadaşlar. 2 adet erkek tarafına gidecek, 2 adet bize kalacaktı. Hep baştan beri söylediğimiz aslında bir yavrunun sevdiğimiz yakın dostumuza verecektik. Hep planımız o şekildeydi. Ama sonra planımızda bir değişiklik oldu.
Ve diğer ikinci yavru hakkımız da bizde kalacak. Neden vermedik, böyle bir karara vardık? Çünkü yavrular doğduktan sonra gerçekten onlara bağlandık. Şu an aslında bırakın iki tanesini, hiçbirinden ayrılmak istemiyoruz. Muhtemelen <laughs> ağlayarak vereceğiz diğer iki yavruyu. Bu şekilde yani biz de sürpriz yapalım istedik. Sizinle paylaşalım istedik bu mutluluğumuzu. Vermeyi düşündüğümüz, sahiplendirmeyi düşündüğümüz yakınımızda sağ olsun anlayışla karşıladı.
Yani biz de bu şekilde aslında düşünmüyorduk. Planlarımız bu şekilde değildi ama İşleyiş bu şekilde olmadı. Yavrular olduktan sonra bir şey oldu böyle bizde. Bir
Fikir değişimi, his değişimi oldu.
ister istemez insan bağlanıyor. Hani bir de hayvanları sevince, bir de kendi kedimizin yavruları olunca bir daha çok bağlanıyor insan. Yani son kararımız 2 adet bizde kalacak, 4 adet kedimiz olacak arkadaşlar. Hangisi kalacak derseniz şu şapşuruk.
Gel buraya bak şapşuruk.
Bu da dişi olan kedimiz. Zaten 3 erkek vardı. Tek dişi bu vardı.
Bir erkek bir dişi seçelim dedik. Seçme hakkı bizdeydi. Çünkü genelleme olarak 4'te 1 yavru alıyormuş erkek tarafı babalık hakkı olarak. Biz de en başta 4'te 2 anlaştığımız için tabii ki bizim sözümüzden cayma gibi bir düşüncemiz asla olamaz. 2 yavru vereceğiz. Ama seçme hakkını aynı anlayışlı davrandı.
Karşı tarafta hani anlayışlı davrandı.
Seçme hakkını bize verdi. Biz de dedik bir erkek bir kız olsun. O yüzden bu minnoş bizimle kalacak.
Bir daha kedilerimizle ilgili çiftleştirme düşünmüyoruz arkadaşlar. Kedilerimizin hepsini kısırlaştıracağız. Zamanı geldiğinde hepsini tek tek kısırlaştırırız. Videosunu da kanalımızda yayınlarız. Şu an için planımız o şekilde. Yani tekrar bir çiftleştirip bir yavru alma planımız yok açıkçası. Gerçekten bu süreçler zor ve insan bağlanıyor. O yüzden hiç gerek yok. Fıstıklar. Bu iki tanesi de arkadaki erkek. Bunlar erkek tarafına gidecek bu şapşikler. <laughs> Ya sen ne yapıyorsun? <laughs> Hepsi bir de çullanıyor üstüne ya. <laughs> Artık oyun oynamayı çok seviyorlar. Bayağı oyun oynamaya başladılar. Bu tünelle de bayağı oynuyorlar arkadaşlar. Giriyorlar için hopluyorlar, zıplıyorlar. Onlar için artık her şey oyun alanı.
Ve biz de seviniyoruz. Tüneldir, bu toplu oyuncaktır falan.
Çünkü tünel aldık.
Oynanıyor artık falan diye.
Ne Mila ne Luna yüzüne bakmamıştı. Korkmuşlardı hatta. Tünel evde böyle atıl duruyordu. Bu oyuncak da aynı şekilde. Yavrular olduktan sonra artık bunlar kullanılmaya başladı. Biz de bayağı sevindik bu duruma. Günümüz bu şekilde geçiyor. Bu tontişlerle oyun oynuyoruz. Seviyoruz. Sürekli elimizdeler böyle mıncır mıncır mıncırıyoruz onları. Bazı arkadaşlar diyor abi videoda elini al iyi bir sev ya diyorlar. Buna bir bakın ya. Bunların böyle bıyıkları aynı babalar, aynı Oscar. Bu gidecek olanlardan bir tanesi erkek olan. Bu da dişimiz. Zaten sırada bir bakın. Nasıl dişi gibi zaten. Dişi gibi zaten ne ya?
Ay.
<laughs>
Dur bebeğim dur.
Çok hareketli bu tospikte.
Durmak istemiyor. Bırakayım onu.
Griye alalım o dur.
<laughs> Direkt yatacak yalnız almaya kalktığımda.
Bu dobişkoyu böyle tutun saatlerce. <laughs> Yalnız bir detay fark ettik. Kafasının üstünde böyle tost yapılmış gibi
Böyle titrek titrek bir şeyler var. Titreşimli gibi biraz tüyleri. Fark ettiniz mi?
gözüküyor mu? Şurada bilmiyorum ama. Şapşik! Dobişko!
Seni böyle sıkıştırmak istiyorlarmış.
<laughs>
Seni böyle sıkıştırmak istiyorlarmış. Bu göbeğini ısırmak istiyorlarmış. Bu göbeğini.
Bayağı büyüdüler. Hatta en son tarttığımızda 700 gram mıydı? 600 gram mı? O civarlardaydı.
700 gram civarında. 750 idi. 750.
Bayağı dobuşko oldular artık gerçekten.
Bu da en minnoş oğlumuz.
Evet, bu da en minnoşları.
Bu en son doğan yavru. Hepsinden biraz zayıf. Buna şu an son bir haftadır süt tozu takviyesi yapıyoruz. Biraz kilo alsın diye.
Hiç durmaz.
Beyefendi mama da yemiyor. Daha doğrusu kuru mama yemiyor. Bırakayım onu, sıkıldı.
Diğer kardeşleri bayağı aslında kuru mama yiyor ama bu minnoş yemiyor. O yüzden süt tozu takviyesi yapıyoruz. Hepsini yapıyoruz ama ona biraz daha özen gösteriyoruz açıkçası. Şapşireye bakın, şapşireye. Kapalı tuvaleti bile öğrendi ya maşallah. Değil mi? Kim öğretti size onu? Anneniz mi öğretti? Kendiniz mi öğrendiniz yoksa? <laughs>
Aferin, aferin, hoppa.
Oradan duydu sesini, gelecek. Gel, oyun oynuyoruz burada. Gel hadi. Koş koş. Tavşan gibi hoplaya hoplaya geliyorlar. Bak bak bak. <laughs>
Sen pusu mu kurdun ya? Yakalayacak mısın sen?
Birazdan Mila'mızı gösterelim mi?
Olur.
Burada da bizim baş tacımız, prensesimiz Minnoş. Minnoş Mila'mız var. Mila. Yavrular hareketli ya, sürekli Mila yavrulara bakıyor. Bak Toşbik, sana kimi getirdik? <laughs> Yavrular bayağı Mila'ya yaklaşıyor. Mila bir şey yapmıyor ama yavrular oyun oynamak istiyor. Mila'nın üzerine atlıyorlar böyle. Mila da biraz tıslıyor. <laughs>
Kızmayacaksan bırakayım yanına yeğenlerini. İster misin?
Bir teyze olarak hadi bir kolla onları. Oyna onlarla.
Kollama, önce kendi dövecek neredeyse. <laughs>
Öyle mi?
Prensesliğini bozamaz o.
Ay.
Uy, kızım.
Ne kadar elit. Hı.
<laughs> Yüzlerine bile bakmıyor. Mila.
Yanına bırakınca görürüz.
Tamam tamam.
<laughs>
Sen bizim aşkımızsın. Pamuksun sen. <laughs> Kız ne trip mi atıyor? Sen trip mi atıyorsun bize? Oy benim pofudukum. Aşkım benim.
Hoşuna da gider. Çok şu ense değil mi anneciğim? Kaşıyamıyor orayı. Oh. Sıkıvereceğim kafasını.
Pamuk şeker. Bu böyle elit elit takılıyor.
İster misin? Surat 5 karış oldu yalnız. <laughs>
Gene geldiler ya. <laughs> Tamam tamam hadi. Minnoşlar. Bir de tırmalama tahtasını öğrenirlerse. Biri de burada su sebilimize bakıyor. Daha yetişemiyorlar. Çok da fazla şu an su içmiyorlar. <laughs> Islandı mı patişin?
Evet, o şekilde iç anneciğim sen. Patini daldır.
Köşbalaklar. Tünelciler. Hadi bakayım sırayla geçeceksiniz. Dombiküsün bakışa bakın arkada. Bu çok fena bu.
Yakalayamaz ki.
Dombiküsler.
<laughs> Hepsi buraya odaklandı. Yakalayamadınız mı anne?
<laughs> Şapşuklar. Bu şekilde günümüz geçiyor işte bunlarla. Şu an en hareketli zamanları sürekli böyle bu zamanları değerlendirmek istiyoruz. Onlarla oynuyoruz. Bir daha bu vakitler gelmeyecek çünkü. Büyüyecekler.
Luna'yı çağıralım mı? Bakın şimdi.
Aa.
Luna.
Luna, mama. Şimdi Luna size bir gösteri yapacak, değil mi? Evet Luna, hadi bakayım. Ver patini.
Ver patini.
Aferin sana. Gördünüz mü? Luna'mız mama vermeden önce pati veriyor. Ver pati ver.
Pati ver.
<laughs> Bakışa bak ya, dombik yüz.
Yalnız elimde mama görmezse vermiyor.
Evet, Luna'nın eline bakışına bakar mısınız? Pati ver.
<laughs>
<laughs> Ay fıstıkım benim.
Hazırda bekliyor. Bazen böyle duruyor.
Eli işte, gözü oynar işte, bakın. Mama de. Tamam.
Hadi ya ver. Elime al, mamayı ver.
Ver ya. Mamayı ver. <laughs>
<laughs> Bu arada <laughs> yavrular mama yerken bile onların önünde mama yemeye çalışıyor.
Bakın nasıl takip ediyor.
Bu ara aşırı obur.
Pati ver Luna. <laughs> Bunu nasıl alıştırdık? Her ödül bisküvisi verdiğimizde patisini kaldırdık. İlk başlarda kendine çekti Luna. <laughs> Nasıl takip ediyor ya elini. Pati? Pati ver.
Yok. Önce pati. Al.
Her mama verdiğimizde bak <laughs> nasıl çektiriyor.
Ver. Çekmek yok.
Bu şekilde vermeden patisini elimize aldık. Sonra mamayı verdik. Zamanla öğrendi. Mila'da bu pek etkili olmuyor. Çünkü Mila yemediği için hiçbir şey.
Aynen, beğenmediği için.
O bir iki tane yiyor bırakıyor sonra. Onun için hiçbir şey ödül değil yani. Luna'ya bakar mısınız? O yemesin de ben <laughs> yiyeyim diyecek ya.
Dur bebeğim dur. Dobişko. Annesi kılıklı. Hayır, bir saniye Luna.
Luna'dan gerçekten hiç fırsat yok, fırsat. Bulamadım. Luna. Nasıl eline bakıyor bu? Hadi bir gösteri daha yap. Pati ver. Aferin sana.
Pati ver Luna. Aferin. Al bakalım. Son bir kez daha verelim mi? Bugünlük yeter. Aferin benim kuzum, aferin.
Aferin sana.
Sen de mi istiyorsun? Sen de mi mamik istiyorsun?
Sen de mi istiyorsun?
Evet.
Ses de çıkmıyor.
<laughs> Bunlar böyleler. Miyavlıyorlar. Ağızlarını açıyorlar ama hiç ses yok.
Sen ne yapıyorsun? Tavşan. Gel bakayım buraya. Bu kafalarındaki lekeler geçecek diyorlar. Bizim de araştırdığımız kadarıyla öyleymiş. Bakalım. Büyüdükçe bembeyaza doğru dönecek diyorlar. Son durum nasıl olacak? İteledim mi sen onu?
Mila'ya bakar mısınız? Hepinizden tiksiniyor.
Dobişko, dobişko.
Mila'ya bakar mısınız? Hepinizden tiksiniyorum ya. <laughs> Elit ya, üstte. Üst tabak. Oralardan bakıyor bize. Ay.
Annesi kılıklı.
Hı.
Sen gitme bebeğim. Sen biraz dombiksin.
Şimdi Dobişko'yu zor tutuyoruz. Kardeşleri süt emince hemen gitmek istiyor. Bu da oyun derdinde. <laughs>
Dur bebeğim, sen zayıfsın. Git sen em. Sen emme. Arada böyle yapıyoruz maalesef. Çünkü gri çok tombik. En şişkoları bu. Ama bu da en zayıfları. Aralarında bayağı 150 gram gibi bir ciddi fark var. O yüzden bu bebiş emsin diye bunu koyuyoruz. Ama şu an emmedi bir. Hadi anneciğim sen de em. Bul bir meme. Dur Luna, bırak da çocuk emsin.
Yine bir yolunu bulup griyi görüyorsunuz. Gitti Dobişko. Meme arıyor şu an. Sen neye bakıyorsun? Oyuncağa mı bakıyorsun? Hı? Oyun mu istiyorsun sen hala? Sen hep oyun mu istiyorsun ya? Sen hep oyun mu istiyorsun ya? Hı? <laughs> Bu tontişlerden de şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar arkadaşlar. İsimleri daha kafamızda oluşmadı. Oluştuğu zaman onları da belirteceğiz. Yani son durum iki yavru bizde kalacak, iki yavru gidecek. Bunu hem size duyurmak istedik hem de bu tontişlerin bu sevimli hallerini sizinle paylaşmak istedik. Bizi izlediğiniz için, sıkılmadan izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.